Merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz abi bu saatte?
Allah Kapadokya'ya gidiyoruz çekime. Toplandık. Hem iş
Hem iş hem tatil mi?
hem tatil. Benim için iş, sizin için tatil. <laughs> Bakalım gidiyoruz.
Soldan abi. Mila, merhaba.
Merhaba.
Bir şey söylemek ister misin?
<laughs>
Nasıl?
El salla.
Kanalın reklamını yap. Ne diyecektin? Nereye gidiyorsun şu anda?
Uça.
Nereye?
Uça.
Uçağa. Yer olarak nereye gidiyorsun?
Kapadokya.
Kapadokya'ya.
Merhaba arkadaşlar. Kalacağımız mekana geldik. Yunak Evleri. Geçen sene de burada kalmıştık. Bayağı memnun kalmıştık. Bu sene de burada kalacağız. Hem iş hem tatil olacak. Eşim
Nasıl geçecek program abi?
Vallahi çekimlerimiz var. Sabah erken başlıyor 5 gibi.
Hı hı.
Ortalama 4-5 saat falan sürer her gün.
Videolu mu?
Çünkü hem fotoğraf hem video olacak.
Fotoğraflı mı? Hı hı.
Akşam gün batımı çekimleri de olacak. Farklı mekanlarda. O kalacağımız, konaklayacağımız otelde de yine çekimler yapacağız. Ara ara.
Oda tanıtımı mı yapsak acaba abi?
Olabilir. Buranın tanıtımında.
Vlog. Zaten vlog yapıyoruz ya.
Aynen olabilir. Onu da yapabiliriz.
Hem çiftleri çekeceğiz. Hem de oda tanıtımı, ikisini birlikte koyarız.
Hı hı.
Ya da bölüm bölüm yaparız.
Aynen şimdi olabilir. Şimdi odaları zaten geçeceğiz. Orada bir kısa bir yine çekim yaparız. Hem odaları tanıtırız.
Sabah 3'ten beri ayaktayız.
Gelmek isteyen olur belki. Ha?
Sabah 3'ten beri ayaktayız.
Aynen sabah 3'ten beri ayaktayız. Yeni geldik. Ama güzel rahat geçti uçak.
Sen zaten geçen sene de gelmiştin. Her sene çoğunlukla çekim oluyor burada galiba.
Aynen. Burayı seviyorum ya. Yani kaldığımız otelde bile çekim yapabiliyoruz. Güzel bir mekan. Eşim kızım da seviyor burayı. Onları da getiriyorum geldiğim zaman. Hem tatil hem iş oluyor.
Biz de bu sene dahil olduk.
Bu sene sizi de, evet, sizi de dahil ettik.
<laughs>
Artık her sene buradayız seninle. Bakalım şimdi odaya geçeriz. Orayı da tanıtırız.
Mila bir şey demek ister misin? Hı?
Aycım ne oyun?
Aycın'la mı oynuyorsun?
Evet.
Aycın'ı tanıt bize. Adın ne Aycın?
Yumoş. Aynı oda.
Odaya mı abi?
Gidiyoruz.
Birazcık ıpçık yapacağım.
Odalara bir
Mila nereye gidiyorsun? Hı? Odayı Mila tanısın.
Geç bakalım. Babacığım odayı anlat tamam mı? Evet, odalara bakalım. Geçen sene kaldığımız odada bak kalacağız.
Aynı yere misin abi özellikle?
Aynı yere özellikle istedim. Size de bize yakın bir oda seçtik. Bakalım beğenecek misin?
Yoruma yazsınlar mı abi?
Yoruma yazsınlar aynen.
Baba hatırlıyor musun? Şurada şey çektim.
Fotoğraf mı çekmiştik?
Evet.
Şimdi Mila Hanım odayı tanıtacak bize.
Evet Mila, anlat babacığım.
Burada bir tane böyle bir masa var.
Evet. Başka?
Burada tam 3 tane yatak var.
3 tane mi yatak var?
Evet.
Tamam.
Aslında şu 2 kişilik.
Başka? Başka?
Burada da tuvalet var.
<laughs> Evet.
Başka?
Burası da hamam.
Oo, burası senin hamamın mı?
Evet.
Bıcı bıcı mı yapacağım burada?
Evet.
Bunun içinde dolduracak mısın?
Herhalde havuzdan sonra burada yıkanırım artık.
Keyif yapacağım. Başka?
Bir de burada bir tane yatak var.
Evet.
Burada kullandıktan sonra burada yatabilmemiz için.
Evet. Dinleniyor musun orada yatıp?
Evet. Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet.
Tamam.
Sen kendi sayfanı da söyle.
Başka bir şey demek ister misin?
Sayfa ismini.
Ve arkadaşlar benim sayfam var. Lebelisi diye. Eğer yazarsanız benim de videolarım çıkacaktır.
Başka? Ne diyorsun başka?
Abone olsunlar mı?
Abone olun ve kanalıma likelamayı unutmayın.
Görüşürüz mü?
Görüşürüz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, odamız böyle. Tavsiye ediyoruz bu oteli. Seviyoruz.
Şimdi şöyle abi, sen buraya çekime geliyorsun.
Hı.
Dışarıdan arkadaşlar burayı mı tercih ediyor yoksa başka yerlerde mi?
Genel çiftler mi?
Evet.
Yok. Genelde burada olan olmadı.
Çekim yapacağın yerler.
Kendi istekleri, onu özgürler. İstediği gibi istediği otelde kalabiliyorlar.
Yani senin öyle bir paketin var mı yok mu?
Yok. Bu otelle ilgili yok. Ama fiyat düşünürlerse otelle konuşup fiyatta yardımcı olur.
Hı. Ya sen tanıyorsun, yardımcı olabilirsin.
Aynen yardımcı olurlar. Şimdi böyle.
Çekimlerden mi görüşelim, ne yapalım?
Aynen. Akşama doğru bir çekimimiz var. Orada görüşelim.
Tamam abi, görüşelim o zaman.
Görüşürüz.
Ansızın gelen misafirimiz.
Evet.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şu ana kadar ki izlediğiniz birkaç dakikada hem otelden görüntüler aldık. Kızım size otelden kendisi tanıttı size bizzat. Sonrasında yaptığımız çekimlerden kısa bir görüntü koyduk. Ama bazı çiftlerimiz istemedi videosunun çekilmesini, o yüzden onları koymadık. Hem birazcık oteli tanıttık. Sponsor olmasa da bu senelik. Belki bir dahaki sene sponsor olabilir videoyu izledikten sonra. Onun dışında nasıl Kapadokya çekimlerinde neler yaptığımızı göstermek istedim size. Genel olarak <clears throat> hem kaldığımız otel çok güzel, hem huzurlu, sakin bir yer. Çok seviyoruz burayı. Burada da çekimler yaptık. Biz kendimize de çekim yaptık. Yarın sabah yine bir çiftimizin çekimi var. Son çekimimiz zaten. Ondan sonra yola çıkacağız. Uçağımıza geçeceğiz. Bugün yine akşama doğru belki bir çekimimiz olabilir gün batımında. Onu yapacağız. Onun dışında her şey güzel geçiyor. Hem tatil hem iş oldu bizim için de. Benim için de aslında çok iş odaklı olmadı. Bu sefer daha bir zevk aldım. Tatil gibi de geldi. Bakalım devamı gelecek. İkinci videoda zaten çekimden görüntüler olacak. Bu arada bir önceki videoda güzel tepkiler aldım. Bayağı kişiden teşekkür ediyorum bu arada herkese. Hoşuma da gitti açıkçası. İlk defa böyle bir şey yaptık. Hep kamera arkasındaydık. Bu sefer kamera önünde olunca bir değişik oldu ama hoşuma gitti. Elimden geldiğince içerik üretip, ya içerik dediğim işte yaptığımız şeyleri, özellikle fotoğrafçılık üzerine yaptığımız şeyleri araya da kendimizden bir şeyler katıp oluşturacağım inşallah. Böyle. <laughs> Ne diyecektim?
Kanala abone olmayı,
Kanala abone olmayı unutmayın. Bol bol izleyin. <laughs> Gerisi gelecek inşallah.
yorum.
Sevdim bu işi ya. Güzel. <laughs> Bu arada yorum yap.
Yani
<laughs> Bu arada videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen.
bir daha baştan olmadı. <laughs>
<laughs> Bu arada videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bayağı işe yarıyormuş herhalde. O yüzden bol bol yorum bekliyorum sizden. Takip etmeyi de unutmayın. Görüşürüz.